Merhabalar, Dolapoğlu Kreş ve Anaokulu Müdürü Elif Dolapoğlu ben. Bugün miniklerimizle karne şenliğindeyiz. Ee, çocuklarımız tabii e, yoruldular bütün yıl, çalıştılar, azmettiler, gayret ettiler, çabaladılar. Bugün de karnelerini alıyorlar. Ee, ve karne günleri hafızalarında güzel bir gün, eğlenceli bir gün olarak kalsın istedik. Onlara bir karne şenliği düzenledik. Serpil Hanım aramızda. Ee, Konya Paylanço Hizmeti şeklinde bir e, firmadan e, Serpil Hanım. Sağ olsun bize böyle e, etkinliklerde, organizasyonlarda eşlik ediyor. E, konsepti belirliyoruz. Artık o günün konsepti neyse e, o konsept üzerine böyle kılıktan kılığa giriyoruz. Bugün de e, Pamuk Prensesiz. <laughs> E, çocuklarımızın sevdiği karakterler üzerinden gitmeye çalışıyoruz. E, bugün hem geleneksel oyunlar oynayacaklar, işte halat çekme yarışması yapacaklar, yumurta taşıma e, yarışması yapacaklar kaşıkla. E, hem çok eğlenecekler, hem karnelerini alacaklar, başarı belgelerini alacaklar. İnşallah hafızalarında karne günleri onlara böyle bir şenlik gibi kalır. E, karne şenliği için hepimiz heyecanlıyız. Asıl önümüzdeki hafta cumartesi için çok heyecanlıyız. Yıl sonu gösterimiz olacak. E, ona hazırlanıyoruz. Velilerimizin karşısına çıkacağız. Ama inşallah güzel şeyler olacak diyorum. Yaptıklarımız yapacaklarımızın ispatıdır diyorum. Herkese e, iyi seneler diliyorum. E, iyi sene sonları, iyi yaz okulları diliyorum.
Dur.
El sallıyoruz çocuklar Zeki amcamıza.
Ha şimdi.
Sol el yukarıya,
Sol el aşağıya, sol el yukarıya. Merhaba. Merhaba. Anne. Anne verin bana.
Yukarıya çevir çevir çevir. Sağ sola sağ sola dön dön dur. İşte hepsi bu kadar. Sol el yukarıya, sol el aşağıya, sol el yukarıya çevir çevir çevir. Sağ sola sağ sola dön dön dur. İşte hepsi bu kadar. Sağ ayak yukarıya, sağ ayak aşağıya, sağ ayak yukarıya, çevir çevir çevir. Sağ sola sağ sola dön dön dur. İşte hepsi bu kadar. Sol ayak yukarıya, sol ayak aşağıya, sol ayak yukarıya, çevir çevir çevir. Sağ sola sağ sola dön dön dur. İşte hepsi bu kadar.
Herkes yerinde kalsın.
Vücut aşağıya, tüm vücut yukarıya, çevir çevir çevir. Sağ sola sağ.
Fındık adam gitti vah vah vah.
Herkese selam. Beni tekrar et. Çuçuva, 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 va, va. Çuçuva dansına gel katıl bana. Bir selam ver. Kolların öne. Yumruğunu sık. Çuçuva, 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 va, va. Çuçuva dansına gel katıl bana. Kolların öne. Yumruğunu sık. Şimdi baş parmak. Çuçuva, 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 va, va. Çuçuva dansına gel katıl bana. Bir selam ver. Kolların öne. Yumruğunu sık. Şimdi baş parmak. Omuzlar dik. Çuçuva, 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 va, va. Çuçuva dansına gel katıl bana. Bir selam ver. Kolların öne. Yumruğunu sık. Şimdi baş parmak. Omuzlar dik. Başın geri. Çuçuva, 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 va, va. Çuçuva dansına Gel katıl bana. Bir selam ver. Kolların öne, yumruğunu sık. Şimdi baş parmak, omuzlar dik, başın geri, öne eğil. Ve çuçuva, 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 va, va, çuçuva dansıma gel katıl bana. Bir selam ver. Kolların öne, yumruğunu sık. Şimdi baş parmak, omuzlar dik, başın geri, öne eğil, ayaklar aç. Çuçuva, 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 va, va, çuçuva dansıma gel katıl bana. Bir selam ver. Kolların öne, yumruğunu sık. Şimdi baş parmak, omuzlar dik, başın geri, öne eğil, ayaklar aç ve dil çıkar. Çuçuva, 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 va, va, çuçuva dansıma gel katıl bana.